Ben bazen söyleyeceğim, anlatacağım konuları unutuyorum. Bazen de <clears throat> fırsat olmuyor o an için. Ama hatırladıkça, aklıma geldikçe yine hepsini tek tek anlatıyorum. <sighs> Elimizden geldiği kadar hepsini tek tek anlatacağız. Yani çay içtiğim zamanlar anlatıyorum tek tek. Kahve içtiğim dönemlerde onlar zaten biliyor oluyorlar. Hiç çay kahve içmeyenler var. Ben gibi. Ben eskiden içmezdim. <laughs> İkisini de içmezdim. Yani ben salep, süt falan severim yani. Kola, fanta, onun gibi şeyler severim. Tatlı şekerli yani. Onlar da ayrı. Onları da tek tek anlatırım. Bu da böyle. Bu poları da pazardan almıştım. Güzel, acıcık büyük ama sıcak. <laughs>